Eyüpsultan'da dolu dolu bir hafta daha geride kaldı. Haftanın özetini sizler için ekranlarınıza getiriyoruz. Sosyal Kalkınma ve Kooperatifleşme Birimi çalışmaları kapsamında Habitat Haftası dolayısıyla Göktürk Özgecan Aslan Parkı'nda düzenlenen yerel ürün pazarında üreticilerimizle bir araya geldik. Eyüpsultan'da üreticileri destekleyen, emeği görünür kılan çalışmalara hız kesmeden devam ediyoruz. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı kapsamında Türk ordusunun başında yer alan General Şükrü Naili Paşa'nın kabri ziyaret edildi. Törene İstanbul Vali Yardımcısı Sayın Mustafa Kaya, İBB Meclis Başkan Vekili Sayın Gökhan Gümüşdağ, Eyüpsultan Kaymakamı Sayın Arslan Yurt, Eyüpsultan Belediye Başkanı Sayın Doktor Mithat Bülent Özmen ve İl Jandarma Komutan Yardımcısı Jandarma Kıdemli Albay Sayın Temel Kılıç katıldı. Yine İstanbul'un Kurtuluşu'nun 102. yılı dolayısıyla Art İstanbul Feshane'de düzenlenen etkinlikte Manuş Baba ve Gece Yolcuları sahne aldı. Coşku dolu geceye İBB Başkan Vekili Sayın Nuri Aslan, eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarımızdan Sayın Nurettin Sözen ve Sayın Ali Müfit Gürtuna, İBB CHP Grup Başkan Vekili Sayın Ülkü İnanlı ve Eyüpsultan Belediye Başkanı Sayın Doktor Mithat Bülent Özmen katıldı. Başkan Özmen, İstanbul Halk Otobüsleri AŞ'nin 10. Olağan Genel Kurulu toplantısına katıldı. Mevcut Başkan Sayın Murat Yeşilyurt yeniden başkanlığa seçilerek güven tazeledi. İBB Başkan Vekili Sayın Nuri Aslan ve Eyüpsultan Belediye Başkanı Sayın Doktor Mithat Bülent Özmen, Kemerburgaz'daki İstaç Evrensel Atık Yakma ve Enerji Üretim Tesisinde incelemelerde bulundu. Daha temiz, sürdürülebilir ve yaşanabilir bir gelecek için işbirliğiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İBB Başkan Vekili Sayın Nuri Aslan ve Eyüpsultan Belediye Başkanı Sayın Doktor Mithat Bülent Özmen, Gavuzoğlu Sosyal Yaşam Merkezi inşaat alanını ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceledi. Eyüpsultan'ın geleceği için atılacak adımları uzlaşı ve sorumluluk bilinciyle belirlemeye devam ediyoruz. Belediye Başkanımız Doktor Mithat Bülent Özmen'in öncülüğünde 2026 yılı bütçesi Ekim ayı meclis toplantısında görüşülerek başarıyla tamamlandı.